Merhaba arkadaşlar. Bir ABD üçgenimiz var. Bu ABD üçgenimizin üzerinde şu AC açıortayı çizilmiş. 60'ar derece olacak şekilde A açısını iki eşit parçaya bölmüş. Burada AB uzunluğu AD uzunluğunun iki katı. Aynı zamanda açıortayımızın uzunluğu da yani AC'de 100 birim. Bu durumda BD uzunluğunu soruyor. Bu sorunun çözümünde arkadaşlar iki farklı yöntem uygulayacağız. Bir açıortay uzunluk formülünden, daha doğrusu açıortay teoreminden faydalanacağız. Bir diğerinde ise kosinüs teoremini uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili kanalımda çeşitli videolar çektim. Onların linkleri burada yer alıyor. Açıortay teoremi, işte üçgende trigonometrik bağıntılar, üçgenin alan formülleri. Bununla ilgili linkleri burada paylaşıyorum. Merak edenler kanalımda bu videoları izleyebilirler. Şimdi üçgenimiz ABD üçgeni. Dolayısıyla ABD üçgeninde AC açıortayı arkadaşlar şu şekilde 2x ve x, yani AB uzunluğuna 2x dersek AD uzunluğu x çıkacaktır. Çünkü zaten 2'ye 1 demiş soruda. Dolayısıyla karşı tarafta BC uzunluğu da 2y, CD uzunluğuna da y diyebiliriz. Bunu açıortay teoreminden biliyoruz. Şurası da 100 birim. Dolayısıyla burada iki tane üçgen var. Bakın ABC üçgeni ile ACD üçgeni. Dolayısıyla ABD üçgeni, yani toplam alan her bir üçgenin alanları toplamına eşittir. Dolayısıyla şimdi ben ABD alanını yazacak olursam ABD alanı 2x üçgenin trigonometrik alan formüllerinden faydalanıyorum. Yani 2x ile x'in çarpımı. Aynı zamanda bunu da sinüs 120 ile çarpacağım ve onu 2'ye böleceğim. Yani 1 bölü 2 çarpı 2x çarpı x çarpı sinüs 120. Bu ABD üçgenin alanı. ABC üçgenin alanı ise 1 bölü 2 çarpı 2x çarpı 100 çarpı sinüs 60. ACD üçgenin alanı ise 1 bölü 2 çarpı 100 çarpı x çarpı sinüs 60. Şimdi burada şu ikiler gider. X kare sinüs 120 sinüs 60'a eşittir. Sinüs 60 da kök 3 bölü 2'ye. Dolayısıyla sol tarafta kök 3 bölü 2 x kare oluştu. Bu arkadaşlar şu ikiler gitti. Kök 3 bölü 2. Bu 50 kök 3 x artı şurası da 25 kök 3 x oluyor. Dolayısıyla x kare eksi 150x eşittir 0. Buradan da x eşittir 150 çıkıyor.
Yani kök 3'leri sadeleştirdim. Her iki tarafı 2 ile çarptım. Dolayısıyla sol tarafta x kare kaldı. Burada ise 100x. Burada 50x. Dolayısıyla 150x. Yani x kare eşittir 150x çıktı. X kare 150x'i de sola aldığım zaman x kare eksi 150x eşittir 0. Buraya x parantezini alacak olursak x çarpı x eksi 150 eşittir 0. Buradan da x 150 çıkıyor. X uzunluğumuz neydi bizim? AD uzunluğuydu. Dolayısıyla şurası 150, burası 300 çıktı. Şimdi şurası 2y, burası da y idi. Şimdi burada da kosinüs teoremini uygulayacağım. Kosinüs teoremi arkadaşlar, pardon kosinüs teoremi değil. Şu anda açıortay uzunluk formülüyle sonucu bulacaktık öncelikle. Dolayısıyla AC uzunluğunun karesi, yani açıortay uzunluğunun karesi eşittir AB çarpı AD eksi BC çarpı CD'dir. Dolayısıyla 100'ün karesi eşittir AB çarpı AD. AB çarpı AD 150 çarpı 300 eksi BC çarpı CD de 2y çarpı y. Şimdi 100'ü ben 4 çarpı, daha doğrusu 2 çarpı 50 şeklinde yazabilirim. Yani bu 2'nin karesi çarpı 50'nin karesidir. 2'nin karesi 4 olduğu için 4 çarpı 50'nin karesi. Sol taraf bu şekilde 4 çarpı 50'nin karesi şeklinde yazılabilir. Burayı da 50 parantezine, bu 50 çarpı 3'e eşittir. Bu da 50 çarpı 6'ya eşittir. Dolayısıyla 50'nin karesi çarpı 18 eşittir. Şu çarpım. Eksi 2y kare. 2y kareyi sola alacak olursak 4 çarpı 50'nin karesini de sağa alacak olursak 2y kare eşittir 14 çarpı 50'nin karesi. Buradan y kare 7 çarpı 50'nin karesi çıkar. Y de 50 kök 7 çıkar. Dolayısıyla y'yi, yani CD uzunluğunu 50 kök 7 olarak bulduk. BD uzunluğunu soruyordu. O da 3y'ye eşit. Dolayısıyla bunun 3 katı, yani 150 kök 7. Evet, sorumuzun cevabı 150 kök 7 çıkıyor. Şimdi gelin bir de kosinüs teoremini uygulayalım. Şimdi şurası 300, burası 150 idi. 2y, y. Kosinüs teoremi ne diyordu arkadaşlar? Kosinüs 60. Bakın şu ABC üçgeninde uyguluyorum kosinüs teoremini. ABC üçgeninde uyguluyorum. Dolayısıyla kosinüs 60 eşittir AB'nin karesi artı AC'nin karesi eksi BC'nin karesi bölü 2 çarpı AB çarpı AC.
Aynı şekilde kosinüs 60 ACD üçgeninde de yine bu şekilde yazılabilir. AC'nin karesi artı AD'nin karesi eksi CD'nin karesi bölü 2 çarpı AC çarpı AD. Dolayısıyla bu iki ifade birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi bilinen değerleri yerine yazacak olursak eğer 300'ün karesi yani AB'nin karesi artı 100'ün karesi eksi 4y kare bölü 2 çarpı 300 çarpı 100. Bu 100'ün karesi artı 150'nin karesi eksi y kare bölü 2 çarpı 100 çarpı 150'ye eşit. Şu paydadaki ikiler gitti. Yüzler gitti. 150 ile de 300, 1'e 2, yani burada 2 kaldı. Burada 1 kaldı. Dolayısıyla içler dışlar yaptığımız zaman arkadaşlar sağ tarafta şurası 2 olduğu için 2 tane 100'ün karesi artı 2 tane 150'nin karesi eksi 2y kare. Sağ tarafta bu olur. Sol tarafta da şu ifade. Şimdi 300 arkadaşlar 150 çarpı 2'ye eşittir. Yani bu aynı zamanda 150'nin karesi ile 2'nin karesine eşittir. 2'nin karesi 4 olarak yazabilirim. 4 çarpı 150'nin karesi artı 100'ün karesi eksi 4y kare. Sol tarafta da bu oldu. Şimdi 4 çarpı 150'nin karesi. 2 tane de burada var 150'nin karesi. Dolayısıyla bunu sola aldığımız zaman sol tarafta 2 tane 150'nin karesi kalır. Burada 100'ün karesi var. Burada 2 tane 100'ün karesi var. Bunu da sol tarafa aldığım zaman sol tarafta eksi 100'ün karesi olur. Eşittir. Sağ tarafta da bu aynı zamanda arkadaşlar şöyle yazabiliriz. Şu 150'nin karesini 50 çarpı 3 şeklinde yazabiliriz. Yani 50'nin karesi çarpı 3'ün karesi. 3'ün karesi 9'dur. 9 kere 2 18. Yani 2 çarpı 9 çarpı 50'nin karesi şeklinde yazılabilir. Bunu da 50 çarpı 2 yazarsak bu da eksi 4 çarpı 50'nin karesi oluyor. Bu 2y kare eşit. Bu eksi 4y kare sağ tarafa geçecek. Dolayısıyla sağ tarafta 2y kare. Görüldüğü üzere sol tarafta 18 tane 50'nin karesinden 4 tane 50'nin karesinin çıkartılması. Yani 14 tane 50'nin karesi. Dolayısıyla y kare 7 tane 50'nin karesi. Buradan da y 50 kök 7 çıkar. BD uzunluğu da 3 tane y'ye eşitti. O da 150 kök 7 çıkar. Evet arkadaşlar, sorumuzun cevabını hem kosinüs teoremini hem de açıortay uzunluk formülünü uygulayarak bulmuş olduk. Aslında açıortay uzunluk formülü, yani şu açıortayın uzunluk formülünün ispatını da videodan izlerseniz eğer, benim kanalımda yer alan videodan izlerseniz orada da aslında bunun ispatı yapılıyorken kosinüs teoreminden faydalanıyor. Yani aslında bu ayrı bir çözüm olarak düşünemeyiz aslında. Bu sadece pratik bir gösterim anlamında, hani işi hızlandırmak için bir formül. Ama aslında bu formülün çıkış noktası da yine kosinüs teoremi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.